Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Farz olan namazlar deyince neyi anlarsınız? Biraz ben size soru sorayım. Farz olan namazlar. E, bilmeyen yoktur elbette. Biz konuyu tekrar etmiş oluyoruz gibi. Olsun, zarar olmaz ki. Farz namazlar, farz olan namazlar. Cuma namazı da bunların içinde mi?
Evet.
Evet. Bayram namazı?
Değil. Vacip.
Bayram namazı nasıl? Değil, farz değil, vacip.
Vacip. Vacip.
Vitir namazı, bayram namazı, bunlar vacip olan namazlar. Ama beş vakit namazın, mesela öğlen namazı on rekat farz mı oluyor?
Dört rekatı.
Yani orada bir ayrım var, dört rekatı farz.
Dört rekat.
Farz namazlar, vacip namazlar, namazların çeşitleri, sünnet namazlar, müstehap, mendup, nafile namazlar. Mendup, sünnet, efendim, e, müstehap, bunları derken bunları sünnet, hepsine birden sünnet namazlar da diyebilir. Şey, nafile namazlar da denilebilir yani. Nafileler. Teravih namazı da sünnetlerdendir. Sünnet olan namazlardandır. Farz namazlardan önce ve sonra kıldığımız beş vakit namazın öncesinde ve sonrasında kıldığımız namazlar sünnetlerdendir. Sünnet namazlardandır. Müstehap kabiliğinde olan kuşluk namazı, teheccüd namazı da yine sünnet namazlardandır. Yani bu sünnetlerin olan namazların tamamına nafile de diyebiliriz. Bütün bu namazların geçerli, sahih olması için bunların şartları vardır ve rükünleri vardır. Şart olmazsa namazın şartı, yani bu işin şartı, her şeyin bir şartı vardır yani. Kuralı vardır. Bu şartlar, rükünler, bunların yerine getirilmesi ne oldu şimdi? Bu namazların sünnet içinde farz oluyor. Farzın içinde farz oluyor. Yani beş vakit namaz farz ama namazın beş vakit namazın farzları farz ama farzın içinde de şartlar, rükünler, bunlar da farz yani.
Tamam, beş vakit önünün namazın önünde arkasında kıldığımız bu sünnet dediğimiz namazlar sünnet ama içinde farzlar var yani. Değişmez. Ya bu sünnet namazdır, bunun farzı önemli değil. Yani bu sünnet namazdır, bunun içindeki bu kurallar da sünnettir değil yani. Buraya bir ayırt edelim yani. Burada bir yanılma var gibi mi geliyor? Benim kıldığım namaz sünnettir. Olsa da olur, olmasa da olur. Hayır, namaz, namaz, namazın kuralları vardır yani. Sünnet namazın içinde farzlar vardır, vacipler vardır, sünnetler vardır. Farz namazın içinde farzlar vardır, vacipler vardır, sünnetler vardır. Yani bu kuralları bilmemiz gerekir. Adapları vardır, edepleri vardır. Yani namazın kuralları, yani usulüne uygun kılınması, ben yaptım oldu olmaz yani. Farzları yaratan Rabbimiz koymuştur. Bu kurala uyacaksın. Yoksa bunları kuralsız olarak herkes kendi kafasına göre kılacak olsa, yapacak olursa çorbaya döner bu iş. Yani. İbadette birlik diye bir şey kalmaz. O öyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Nitekim bugün yani mezhepler üzerinde baktığımız zaman namazlardaki farzlar değil de sünnetler hususunda e, kimisinin elini kaldırıyor, kimisi kaldırmıyor, kimisi bağlıyor, kimisi bağlamıyor, kimisi ayağını çok açıyor, kimisi az, yani bunlar namazı geçersiz hale getirmez, namazı kolaylaştırır. Ama Şafii olan da, Maliki olan da, Hanbeli olan da, Hanefi olan da hepsi namaz kılarken kıbleye yöneliyor, kıbleye kılıyor. Değil mi? Ya ben böyle, sen öyle, bu geçer olmaz. Namazdaki olmazsa olmaz kurallar hep birlikte yerine, hep yerine gelecek. Farzlar olmazsa hele hiç olmaz. Namaz olmaz zaten. Yani el bağlamada, el kaldırmada, efendim ayağı açmada, kapatmada, e bunlar farz değil ki. Farzlar olmazsa o diğer mezhep elleri bağlamadan durmuş. E rahat durmuş.
Eli bağlamak da bir enerji ister biliyorsunuz. Böyle tutmak yaşlara biraz zor gelir. Değil mi yani? Böyle kolum ağrıyor böyle tutarken. Ama mütevaziliktir. Elimi bağladım, boynumu büktüm, durdum huzuruna ya Rabbi demektir aslında. Ama elleri böyle tutmak çalımlı, alımlı, cesaretli, karşıdakine mesaj veriyor. Güçlüyüm demektir. Ya bunların hep hikmetleri vardır. Peygamber Efendimiz elini bağlayıp da durmuştur. Ellerini bağlamadan da namaz kılmıştır. Mezheplerde bunları Şafii bu doğrudur demiş, böyle olacak demiş. Biz böyle bunu benimsiyoruz. Tamam, namazı bozmaz ki. Ya bunun dedikodusunu da çok yapıyorsunuz doğrusu. Hocam bak diyor ellerini bile bağlamadı. Bak diyor tekrar diyor tekbir aldı falan. Yani secdeye rüküye giderken tekrar tekbir alıyor. Bunlar var yani. Ama sen bu tarafa kıbleye dönerken o o tarafa dönüyor, dönüyor mu? Efendim sen namazda Kur'an okurken o türkü mü söylüyor affedersin ha, yani sen namazda Kur'an okurken e, o hadis-i şerif mi okuyor? Ya Kur'an, namazda herkes Şafisi, Maliki mutlaka Kur'an'dan okuyor ya. Buralarda bir ayrım yok. E sen rükû yapmıyorsun, o rükû yapmadan mı gidiyor? Var mı bunlar? Şafii'de ayrılık var, Hanbeli'de ayrı böyle bir şey var mı? Rükûsuz, secdesiz namaz olmaz. Yani farzlarda mezheplere de baktığınızda mezhepler ayrı gayrı gibi gözükse de böyle teferruatlar, ama farzlarda bir değişme yoktur yani. Onun için tenkit edemezsin. Şöyle yaptı, böyle yaptı diyemezsin. Allahu Teala'nın huzurunda durmuş mu? Şafi ise Şafi, Hanbeli ise Hanbeli, Hanefi ise Hanefi. Huzurunda durmuş mu? Namazda Kur'an okuyor mu? Ayakta namaz kılıyor mu? Rükûsü secdesi var mı? Bitti. Öbürlerine çok tenkitçi bir yaklaşımlarınız var. Bunlardan vazgeçin. Yok elini bağladı, yok kaldırdı, yok ayağını fazla açtı. Bunlardan vazgeçin. Bunlar vardır. Yanınızdakini gelmiştir, doğudan gelmiştir, güneydoğudan gelmiştir, Suriye'den gelmiştir. Bu şekilde kılıyordur. Yani memleketimizde Hanefi daha fazla ağırlıklıdır. Ama Suriye, Irak bu bölgelerde Şafii fazladır. İnsanlar birbirine etkilemiştir. Bir ekol o mezheptendir. Bunları tenkit etmeyiniz yani. Tefrika çıkartmayınız.
Ama gelin şunu söyleyin. Kardeşim namazı biz böyle kılıyoruz, sen niye öyle kılıyorsun? Böyle bir şey varsa ya bu tenkit edilir. Bu ikna edilir, bu anlatılır. Yani sen rükû yaptığın halde o rükû yapmıyorsa namazın olmadı denilir. Ama elini bağlamıştı, bağlamamıştı, elini kaldırmıştı, kaldırmamıştı, ayağını çok açmıştı, az açmıştı. Bunları yapmayın. Namazların bir tek, bir takım da farzları, vacipleri, sünnetleri olduğu gibi namaz kılarken mekruhları da vardır. Namazı bozan şeyler de vardır. Her ne yaparsam yaparım. Ben Allah-u Teala'nın huzuruna durdum. Camiye geldim, safa durdum. Benim namazım bir şey olmaz. Namazı iptal edecek, ifsad edecek, namazı bozan şeyler de vardır. Farzlar olduğu gibi mekruhlar da vardır, sünnetler olduğu gibi, vacipler olduğu gibi namazda. Namazda o onları yaptığımız takdirde namazın içinde onu yaptığımız şekilde o hareketi yaptığımız zaman, o ameli yaptığımız zaman namazı bozan şeyler de vardır. Namazın faziletini gideren mekruhlar da vardır. Bunları ecik çücük diyoruz ya biz. yediden yetmişe, yediden yüze. Bütün Müslümanlar bunları bilmesi lazım. E şimdi gelmişik, ne güzel, takdir ediyorum, tebrik ediyorum. altmışımıza gelmişiz benim gibi, yetmişe gelmişiz. Hocam ayağımı kaldıracağım mı? Ayağımı dikeceğim mi? Ayağımı ayıracağım mı? Elimi bağlayacağım mı? Namazda ne okuyacağım? Ya bu sorular çocukların soruları. Yani yedi yaşında. Bunların eğitimi on iki yaşına kadar bitmeli. Namazın farzı nedir? Kuralları, vacibi, sünneti, mekruhu, mendubu, efendim namazı bozan şeyler, abdesti bozan şeyler, bunlar <clears throat> çocukken öğrenilmesi herkesin ama. Yani ilkokul eğitiminden geçen her ferdin, her Müslümanın o çağda, o zamanda öğrenmesi gerekir. E biz bunları cemaate, bu camide öğretecek olursak devamlı bunları anlatmamız lazım. Çünkü şimdi bak E Y T çıktı, ne olacak? Emekliler çoğalacak, inşallah camilerde de cemaat çoğalacak, değil mi? E o zaman onları anlatacağız. Geriden gelen, yani ben duymadım hocam, tekrar anlat falan. Ama bütün fertlerin, vatandaşların, çocuklarımızın geçtiği bir eğitim yolu var. İlkokul. Şimdi artık hepsi ortaokuldan da geçiyor, mecbur çünkü. Burada bunların verilmesi gerekir. İslam doğru olarak kaynağından el birliği, ağız birliği belli kaynaktan, kaynaklardan verilmesi, öğretilmesi gerekir. Sonra elli yaşına, altmış yaşına pişman oldum, huzuruna durdum dediği zaman ben bilmiyorum diyen kalmasın, kalmasın. İlmihal bilgisidir. İlmihal ne demek? Hayat bilgisidir bunlar, hayat. Hayatı yaşayabilmemiz için, ibadet hayatımızı idame ettirebilmemiz, yaşayabilmemiz için bu bilgileri herkesin bilmesi lazım. on iki yaşına kadar, on beş yaşına kadar öğrenmesi lazım. Demek ki namazın farzları olduğu gibi namazı bozan şeyler de vardır. Demek ki namazın vacipleri olduğu gibi mekruhları da olan şeyler vardır. Sünnetleri olduğu gibi namazın yine mekruhları da, yani namazın sevabını giderecek, hoş olmayan, yaptığımız zaman hoş olmayacak, bunları bilmek de lazım diyor. İşte bunlara yöneleceğiz, bunları anlatacağız artık derslerimizde. Bak, tekrar ediyorum. Ben size burada vakitlerin önlerinde ders yaparken taharetten başladık, temizlikten başladık, abdesti anlattık. Abdesti bozan şeyler, mekruhlar, abdestin farzları, sünnetleri, o bir, bir yerinde sargı varsa, mes varsa nasıl mesederim, nasıl yıkarım. Teyemmümü anlattık, boy abdestini anlattık. Bunlar hep namaza hazırlıktır. Anlattık bunları. Ama şimdi ayetler gelirse ne yapacağız? Tekrar mı anlatacağız? O zaman YouTube kanalından dinlesin. Sosyal medya diyoruz ya. Yani çok öndeyiz bu konuda yani. Hiç elinizden telefonlar düşmüyor. E oradan girin dinleyin o zaman. Her zaman bunları anlatamayız yani. Kademe kademe gitmeliyiz. Ben dedim biraz önce. Geçenlerde. Artık siz bak namazı anlatacak ikinci sınıfa geçtiniz artık. Cemaate söyle. Bugüne kadar anlatılanları dinleyenler ikinci sınıfa geçtiniz. Dinleyemeyenler YouTube kanalına, Mustafa Basrık kanalına biz mahallenin hocasını öğrenmek istiyoruz derseniz abone olun, girin oraya YouTube'da. E bunlar böyle olur. Burada dinleyemeyenler mahallenin hocası daha cazip gelir insana. Bizim mahallenin hocası bunları anlattı dersiniz. Daha cazip, dikkat çekici olur. E orada bizden dinleyin yani dinlemek istiyorsanız. Abone olmanız lazım. O bildiriler, bak şimdi sabaha kadar biraz önce tam ezan bahsini hepsini yüklüyorum YouTube'a. Ezanı anlattım. Kaç günden ne kadar, bir ay sürdü değil mi? Bir aydan bu yana ezanı ve kâmeti anlattım. Hepsi şu anda yükleniyorlar. Ama bunlar da kolay olmuyor, kolay olmuyor bakın. Bunlar hizmettir. Bu adam da Necdet kardeşimiz de yayın evi gibi bunları kayıt altına alıyor. O bana veriyor, getiriyor, ben de yüklüyorum onları. Kolay olmuyor ya.
Ha, bin aboneye ulaştığınız zaman o zaman yükleme kay- kaygısı yok. Otomatik canlı yayına geçtiğiniz zaman, canlı yayın yaptığın zaman televizyon gibi o kendisi yüklüyor o zaman. Ama şu anda kaç abone var?
sekiz yüz altmış dokuz.
sekiz yüz altmış dokuz abone varmış bizim kanalda. O bin olursa canlı yayın yapabiliyorsun. Ya bunların kuralları var yani. Buraları biz, biz hocalar, biz yani dinin anlatanlar işgal etsin, meş-, meşgul etsin, buraları doldursun. Bu hizmetler de aslında profesyonellik ister. Rastgele olacak şeyler değil ama biz rastgele yapmaya çalışıyoruz bu kıt imkanlarla. Hayra vesile olsun. Biz çığır açmaya çalışıyoruz. Artık şu kitabı ne yapıyoruz? Kitap yazmışlar bak, eser. Bu hocamdır benim. Allah sağlık versin, yaşıyor. Bu kitabı sesli hale, görüntülü hale getiriyoruz yani. Bugünün şartlarında bu geçiyor. Sosyal medya, yani sesli kitap. Evet. Demek ki kıldığımız namazların çeşitleri var. Kıldığımız namazların farzı var, vacibi var, sünneti var, mendubu, mekruhu, namazı bozan şeyler var, mekruhlar var. Bunları anlatacağız bundan sonra. E, namazın farz namazlar hangisidir desem hepiniz biliyorsunuz yani. Vacip olan namazlar hangisidir? Mesela vitir namazı nedir? Vaciptir.
Vacip.
Bayram namazı farz mıdır?
Vacip.
Vaciptir. Biliyorsunuz. Sünnet namazlar, bak beş vakit namazın önünde arkasında kıldığımız namazlar sünnettir. E kuşluk namazı nedir? Teheccüd namazı nedir? Bunların hükümlerini biliniz. Müstehaptır. Yani bunlara biz sünnetler de dahil nafile namazlar diyoruz. Tatavvu diyoruz, mendup diyoruz. Peki vitir namazı kaç rekat? Ya kılacağız bunları da. Efendim teravih namazı kaç rekat? Teheccüd namazı kaç rekat? Cuma namazı kaç rekat? Rekat niye denir? Onu bilmek lazım önce, değil mi? Ayakta rükû, iki secde ile bir rekat olur. İftitah tekbirine girdik namaza. Ayaktayız. Kur'an okundu. Rükû, secde bir rekattır. Böyle kaç rekattır öğlen namazı dediğimizde? bir, iki, üç, dört, dört. Artı dört, artı iki, on rekat. Bu şekilde rekatları sayarak kaç rekat olduğunu bilmiş oluruz. El Fatiha.